YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün evde yapılabilecek en güzel pasta tariflerinden birini hazırlayacağım. İlk önce kekini yapıyorum. 4 tane yumurta, 1 su bardağından 2 parmak eksik toz şeker. Bunları mikserle 3-4 dakika çırpalım. Şeker ve yumurtayı çırptıktan sonra direkt kuru malzemelere geçiyorum. Bu tarifte kek tarifinin içerisinde su, süt, yoğurt yok, sıvı yağ yok. Ama çok lezzetli bir kek oluyor. Şimdi 3 yemek kaşığı kakao ekliyorum. 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 1 su bardağından yine 2 parmak eksik un ekledim. Bu malzemeleri de mikserle sadece karışana kadar çırpalım. Arkadaşlar bu tarifi orta boy bir tepside yapabilirsiniz. Kare bir borcamda ya da yuvarlak kelepçeli bir kalıpta da yapabilirsiniz. Ben böyle dikdörtgen kelepçeli orta boy bir kalıpta yapıyorum. Kek kalıbının her yerini yağladım. Keki pişirmek için de fırını önceden ısıtalım. Alt üst ayarda 170 derecede kekimizi pişirelim. Pastanın koko star kısmı için 1 yemek kaşığı tereyağını eritip soğutalım. Bir poşet krem şantiden koko star kısmını hazırlayacağım. Bir poşet krem şanti, 1 su bardağı soğuk süt. Öncelikle bunu mikserle kabarana kadar çırpalım. Çırpma işlemi bittikten sonra 1 su bardağı da hindistancevizi ekliyorum. Soğumuş tereyağını da ekleyelim. Tarifin koko star kısmı hazır. Bu arada keki de fırından çıkarttım. Fırından çıkarttıktan sonra 2-3 dakika geçsin. İlk sıcağı çıktıktan sonra üzerine soğuk süt ilave edeceğim. Tamamen soğuduktan sonra da bu koko star karışımıyla üzerine tamamen kaplayacağım.
Kekin üzerine toplam 1,5 su bardağı soğuk süt ilave ettim. Hemen zaten çekti. Pasta yapımında ben bu keki çok fazla kullanıyorum. İçinde yağ yok, çok fazla malzeme yok. Biraz pandispanya gibi oluyor. Pasta yapımında özellikle borcam pastalarında bu keki kullanmanızı tavsiye ederim. Gerçekten tadı çok lezzetli oluyor. Ben bugün Koko Star pasta için bu keki tercih ettim. Şu an hala kalıbın kenarları sıcak. Biraz soğuduktan sonra üzerine tamamen kaplayacağım. Kek tamamen soğudu. Şimdi üzerini kaplıyorum. Pastanın üzeri içinde küçük bir çikolata sos hazırlıyorum. Yarım kutu kremayı ısıttım. Üzerine de 100 gram bitter çikolata ekledim. 100 mililitre krema, 100 gram da çikolata. İsterseniz hazır çikolata sos kullanabilirsiniz. Üzerine sadece kakaoyla da kaplayabilirsiniz. Şimdi kremanın sıcağında çikolataları eritelim. Çok sık yaptığım benim en sevdiğim pasta tariflerinden. Daha önce hiç denemediyseniz tavsiye ederim. Bayan bir tadı yok. İçerisinde Hindistan cevizi olduğu için çikolatanın yoğunluğunu da bayağı bir kırıyor. Birbirleriyle uyumu da gerçekten çok güzel. Denemenizi tavsiye ederim. Tarifle ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca videoları izledikten sonra yorum yapıp beğeni bırakmayı unutmayın. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Yeni ve farklı tariflerle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.